Hepinize selam arkadaşlar. Cadı ablanız geldi. Elif Sinem'in evine geldim. Ve bakın burada neler var. İksirime kattığım göz, jelibon, şekerler. Şunlara bakın nasıl görünüyor. Harika görünüyor değil mi? Kocaman mavi göz var burada. Bakar mısınız şunlara? Şimdi bunları sepetime koyacağım tek tek. Sonra hepsini afiyetle yiyeceğim. Bakın işte burada. Ay ne kadar güzel görünüyor. Ben bu dev göze bayıldım. İşte burada. Dev gözler işte burada. Bakalım. Harika görünüyor. Elif Sinem bunları görmesin. İçinde bakalım hangi renk gözler var. Kırmızı dev göz. Bakalım sarı dev göz. Bir tane de burada mor renkli var. Pembe ve yeşil renk hepsini alıyorum. Şimdi bunların hepsini götüreceğim ve iksir yapacağım. Nerede benim kazanım? Sonra da afiyetle yiyeceğim. Hanimiş benim kazanım? Hadi bakalım televizyonun karşısında internetten iksirin tarifine bakarak yapalım. Evet, herkes her şeyi YouTube'dan bakarak yapıyor. Şimdi ben de tarifleri YouTube'dan bakarak yapacağım. Acaba bunlarla nasıl bir iksir yapabilirim? Evet, getir bakalım kumandayı. Ay nasıl açılıyor bu Elif'in televizyonu ya? Şuradan mı açılıyordu? Neyse bu açılana kadar gidip kazanımı getireyim. Kazanımı getirmeyi unuttum ya. Ay nerede benim sihirli kazanım? Gidip getiriyorum, bunlar burada dursun. Hadi bakalım. Ay sarayıma hemen ışınlanıp gidip kazanımı getirmem lazım. Nereden gitsem, şu asansörden gitsem ne olur ki bu sefer? Hadi gidelim bakalım. Açıl susam açıl. Hadi gidiyoruz. Ay sonunda eve geldim Bücür. Bücür, Elif ve babası nerede? Cadı gelecekti bizim evimize. Cadıyı gördün mü? Evet, biraz önce buradaydı, gitti. Ya nereye gitti ya? Nerede bu cadı ya? Nereye gitti? Aa burada bir tane sepet var. Elif Sinem'in hoverboard'u da burada. Bunu neden almamış? Bunlar da ne? Aa şunlara bak. Kocaman dev göz şeklinde jelibonlar ve sürpriz yumurtalar. Bunları kesin cadı buraya koydu, iksir yapacak. Hemen Elif'i ve Murat'ı bulmam lazım. Elif, Murat neredesiniz? Bücür oraya bakıyor galiba, oradalar. Elif, Murat.
Ne oldu?
Ya gelsenize, duymuyor musunuz beni? Cadı bizim eve gelmiş.
Evet, ne yapmış eve gelmişler?
Bakın orada ne var, birlikte bakacağız. Gelin gelin.
Koş koş koş.
Elif Sinem hoverboard'unu alıyor hemen. Elif bak anneciğim.
Aa, göz jelibon gelmiş.
Evet Elif, göz jelibon şekerler. Bunlarla galiba iksir yapacaktı. Şimdi nereye gitti bilmiyorum ama Bücür gitti dedi. Bekleyin. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Getirin paylaşacağız. Bir tane ver, paylaşacağız, ver ya. Hangisi senin hangisi benim, getir. Elif cadı görme. Bir dakika ya. Burada paylaşırsak gelir olmaz. Şimdi yukarı odaya saklanıyoruz. Koşun.
Koş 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 koş.
Cadı gelmeden hadi. Hadi hemen çabuk çabuk. Getir bakayım Elif Sinem, kaç tane var burada? Hii, 6 tane, ikişer ikişer bölüşelim mi? Şu pembe ve sarı benim olsun.
Hayır ben.
Ya Elif Sinem tam sarı benim olsun.
Sarı benim.
Yeşil ve kırmızı benim olsun.
Kırmızı benim olsun.
Ya ama böyle olmaz ki. Neyse Şunları da paylaşalım ikişer ikişer. Hadi odaya gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi açılsın artık ya. Cadı nereye gitti Elif? Cadı gelmeden bunları paylaşmamız lazım. Sonra yiyeceğiz birlikte. Tamam mı? Hadi koş. Şu odaya gidiyoruz. Hadi gel gel paylaşacağız. Otur bakalım yatağın üzerine. Ya lütfen ama ya. Benim sevdiğim rengi de verin. Ya sepet benim olsun mu? Sepet çok güzelmiş cadının sepeti.
Tamam, şunlar da benim olsun.
Aa, bana kalmadı.
Benim olsun.
Getir ya. Sana bana paylaşacağız.
Tamam, paylaşacağız.
Ama kardeş payı.
Getir, paylaşacağız.
Baba koy.
Baba koysana babası ya.
Şuraya koy, şuraya koy, sen de koy, sen de koy, sen de koy.
Koy ya. Olmaz. Şimdi bak 6 tane göz var.
Paylaşacağız. Tamam.
Kırmızı ve mavi, yeşil benim olsun.
Hayır, mavi ve pembe.
Tamam, kırmızı ve yeşil pardon benim olsun. Mavi ve pembe Elif'in, sarı ve mor senin.
Bunlar da benim. Ya şu benim olsun, olur, şu senin olsun.
Tamam olsun, değişelim tamam.
Yine mavi ve pembe.
Tamam, buradan da mavi ve yeşil benim olsun.
Tamam, şu üçü de benim olsun.
Aa, cadıya bir tane kaldı.
Hayır, bir tane.
Ay şu sarı da benim olsun.
Bir tane koyuyor. Koy.
Ay sarı bak, sen sarı giymişsin, sarı senin olsun. Hadi bakalım, Elif Sinem kıyamadı bana. Al sarı renk senin olsun. Aa, sarı renk bir tane daha varmış, tamam güzel. Hadi birer tane yiyelim mi?
Ben de
Bunlar sihirli midir sizce? Elif Sinem bu nasıl yeniyor, nasıl açılıyor bize gösterir misin? Böyle galiba ısırınca açılıyordu Murat.
pembeyi açayım mı?
Evet ısır bakayım Elif Sinem, nasıl açılıyordu bu? Hadi Elif Sinem nasıl açıldığını göster bize. İşte böyle patlıyor Murat, gördün mü?
Ha.
Ay ya sihirli olabilir mi? Elif'in gözleri gibi maviş maviş. Hii, Elif tam ortasından ısırdı ya. Bize de bıraksana ya. Şuna bak. Önce bunu bir deneyelim Murat. Nasılmış tadı bakalım. Ay, ay çok kötü görünüyor. Ay berbat bir şey bu ya. Ben hiç beğenmedim. Çocuklar sakın yemeyin bunlardan ya. Çok kötü bir şey bu. Ne oluyor? Murat, Elif bayıldı. Ne oluyor ya? Ay ben küçücük ısırdım, bana bir şey olmadı. Ay ben kandırdım arkadaşlar onu, ben ısırmadım aslında. Tadı çok kötü çünkü. Ay bunu buraya koyalım, şuraya koyalım bunu. Ay ne oldu bunlar anlamadım ki. Benim hemen cadıyı bulmam lazım. Cadı! Cadı neredesin? Cadı asansörde mi acaba? Cadı nereye gitti? Nasıl düzelteceğim onları ben? Ya cadıyı bulamadım. Ah! Ne oldu ya? Murat eyvah mumyaya dönüşmüş. Elif Sinem de cadıya dönüşmüş. Ay, ay bu nasıl bir gülme şekli ya? Şuna bak. Ay bir dakika bir dakika. Bir dakika cadı, cadı otur sen şuraya. Yine de çok sevimli bir cadı oldun. Ay bu çok komik, gözlere bak, göz şeker gibi. Ay, ay elimi tuttu bu zombi. Dur bakayım. Ay bakacağım şunun gözlerine. Nasıl, aynı bunun gibi mi? Aynı bunun gibi, inanamıyorum ya. Benim cadıyı bulup sizi düzelttirmem lazım. Elif sakın yeme bak, tamamen cadı olursun. Baksana. Mumya oldu. Elif Sinem cadı oldu, hala yiyor. Ben cadıyı bulup geleceğim, bekleyin beni burada. Cadı neredesin? Bir dakika ya. Ben cadıyı bulursam beni de kesin dönüştürür. Benim hemen kaçmam lazım. Ben oradan gideyim. Cadı ne de olsa gelir. Ay kazanımı bir türlü bulamadım. Neyse gidelim bakalım. Şekerlerimi öyle yiyeceğim mecbur. Nerede benim göz şekerlerim? Yapacak bir şey yok. İksir yapmadan onları lezzetli bir şekilde yiyebilirim. Hepsine de sihir yaptım. Eğer yerlerse bu şekerleri biri cadıya biri de mumyaya dönüşecek. Bu ne ya? Aa, nerede benim göz şekerlerim?
Dalga geçer gibi bir de buraya emoji koymuşlar. Dilini çıkaran emoji. Bu ne demek oluyor ya? Kim aldı benim şekerlerimi? Çabuk söyleyin. Elif Sinem, Murat gelin bakalım, çabuk getirin şekerlerimi. Onlara sihir yapmıştım. Hii, sihir yapmıştım. Elif Sinem cadıya dönüşmüş. Babası da mumyaya dönüşmüş. Tam tahmin ettiğim gibi. Şuna bak ya. Ay bu çok çirkin ya. Ben bu kadar çirkin değilim bir cadı olarak. Şuna bak. Burnunda da Evet sizi ben yaptım. Çabuk düzelt bizi. Ay bu ne be? Gözleri de oynuyor. Komik görünüyormuş ha. Siz benim şekerlerimi mi yediniz?
Evet.
Eyvah, şekerlerimi yerseniz böyle olur işte.
Ya bizi düzelt.
Şekerlerimi geri getirirseniz sizi düzeltirim.
Tamam, getireceğim.
Hadi getirin bakayım, yürüyün gidin çabuk. Şuna bak ya, çok komik görünüyor. Ya şekerlerimi yemişler, bir de dönüşmüşler şaşkınlar. Ay bir de bunu koymuşlar. Bu da güzel mi acaba ya? Gözleri sulu, dilini çıkarmış bir şey, ekşi falan olmalı galiba. Hadi getirin bakayım şekerlerimi. Getir bakayım şekerimi. Ay, o bana yenisini almışlar. Çok güzel. Tamamdır, harika. Bunu buraya koyalım. Bunda bakayım dev gözler var. Harika, tamamdır, affediyorum sizi. Ay o şeker de güzel mi? O şeker güzel mi? Bir tane de ben mi yesem bundan? Neyse önce sizi düzelteyim bakayım. Önce seni mi düzelteyim yoksa seni mi? Ay bu cadı çok sevimli görünüyor. Bana arkadaş olur. Önce seni düzelteceğim. Hadi bakalım bu mumya adam gitsin, yerine Elif'in babası gelsin. Hokus pokus hoppa. İşte düzeldin Elif'in babası. Siz niye benim gizlice şekerlerimi alıyorsunuz ya? Yok seni düzeltmeyeceğim. Sen bana arkadaş oldun. Çak beşlik. Çak tırnaklarına bakayım. Getir bakayım, ağlama. Bu nasıl cadı ya? Tırnakları cadı tırnağı değil. Ay ağlıyor bu, çok mızmız cadı.
Kızımı da düzelt ne olur, kızımı da düzelt ne olur Cadı abla.
Düzeltmeyeceğim, bu böyle kalacak. Okula böyle gidecek.
Ne olur.
Bak kimsenin şekeri eşyası gizlice alınmaz. Bu da size ders olsun.
Tamam almayacağım, düzelt hadi.
Habersiz alınmaz. Bunun adı çalmak oluyor. Çok kötü bir şey. Söz ver bana bir daha yapmayacağına. Söz mü? Tamam o zaman düzeltiyorum. Hokus saçlara falan bak ya, bu ne böyle bakımsız. Hokus pokus, koca burunlu cadı gitsin. Yerine Elif Sinem güzellik gelsin. İşte bu. Wow. Elif Sinem gerçekten güzelsin kız. Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun da cadıya dönüşüyorsun? Tamam. Hayır bunlardan vermeyeceğim. Ya da neyse acıdım ya. Hadi birer tane alın bakayım. Sen yeşil renk al. Sen de hangi renk aldın Elif? Mavi renk mi aldın? Mor renk almış ya. Ay açtı Elif Sinem. Bakalım içinden ne çıkacak. Aç bakalım Elif, iksire yarayan bir şeyler var mı içinde? O ne bakayım? Aa içinden göz çıktı. Elif Sinem ver bakayım, onu iksirimde kullanacağım. Sakın o çikolatayı yeme bak, onlar sihirli Elif. Sakın yeme dedim Elif. Niye dinlemiyor bu kız beni ya? Yeme dedim Elif, yok olursun. Eyvah eyvah. İşte bak Elif Sinem yok oldu. Ben sana o çikolatayı yeme dedim ya. Neyse Elif Sinem'i geri getirelim hadi. Ay getirebilirim umarım. Hokus pokus. Elif Sinem geri gelsin. Al işte gelmiyor. Elif Sinem, Osmancan, ufaklık hadi bayram gezmesine gidiyoruz.
Oley! Gezmeye gidiyoruz. İyi ki o kadar güzel süslenmişim. Çünkü biliyordum bugün gezmeye gideceğimizi. Ufaklık hadi gel. Gezme demek bayramlaşmak demek. Yani harçlık demek. Bir sürü almışım. Daha çok alacağım. Daha çok alacağım.
Ya of anne ya. Bilgisayar oynuyordum. Bu gezme nereden çıktı?
Oley gezme mi? Ben giderim çünkü şeker toplayacağım. Ama benim adım ufaklık değil. Şirin. Neden bana adımla eğlenmiyorlar?
Hadi gidiyoruz. Neredesiniz?
Buradayım anne, buradayım. Şeker toplayacağım. Çantam nerede? Bu arada benim adım ufaklık değil. Şirin.
Ufaklık. Ne şekeri ya, ne şekeri?
Şirin.
Ya sen bayram günü şeker yemekten bıkmadın mı? Dişlerin çürüyecek. Yeter bu kadar şeker yemek.
Çürüdü ki bile.
Çok zararlı, çok. Şeker yemeyeceksin, şeker toplamayacaksın. Anlaşıldı mı? Ağlama boşuna. Benim kontrolüm altında gezeceksin zaten. Kalk bakayım hadi hadi.
Hayır, ben şeker toplayacağım.
Hadi ablanı çağır kalk. Tamam toplayacaksın, hadi kalk.
İyi bak.
Yememek şartıyla, tamam mı?
Tamam, bunun adı ufaklık. Benim adım Şirin.
Tamam Şirin, hadi kalk. Bak ya yaptığına bak, ablanı çağır.
Nereden çıktı anne ya bu gezme? Bir evde duramıyorsunuz ya.
Ya oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Bayram günü bayramlaşmaya gidilir. Aa iyi bari.
Harçlık toplayacağız mı harçlık?
Harçlık diyor hala, bak insanlardan para isteme bak, çok ayıp, tamam mı?
Tamam, ben bütçünün yanına gidiyorum.
Bak bak bir dur, tişörtün çok güzel olmuş. Aferin sana, bak böyle sözümü tut.
Ya istemiyordum ben bu sene. Öteki tişörtümü yıkamıştım.
Hayır hayır, bu çok güzel olmuş, çok güzel olmuş, tamam mı?
Sevmedim yıkadım dedi.
Hadi git Elif Sinem'i de al, çıkıyoruz.
Ufaklık. Bayram.
Efendim abi, ne diyorsun sen bana?
Bak ufaklık bayram harçlıktan toplayıp bana getiriyorsun. Ben sana dünyanın en büyük şekerini alacağım.
Dünyanın en büyük şekeri mi? Tamam, hepsini vereceğim. Dünyanın en büyük şekeri var mı bu dünyada ya?
Tabii ki de var akıllım. Hadi gidiyoruz.
Elif Sinem, ay ne güzel olmuş benim tatlı kızım. Bayramlıkları çok yakışmış.
Ay sonunda kıyafetini değiştirmiş ya.
Evet anneciğim çok güzel olmuş değil mi tişörtü?
Evet.
Bir de bana kızıyor, bana bunu zorla giydirdiniz diye.
Pasaklı işte çok güzel olmuş ya. Neyini beğenmiyorsun? Şirin hemen bana harçlıklarını <laughs> vereceksin. Deme bir daha çocuğa öyle. Kendin topla, kendi emeğini al.
Bana bak süslü, benimle uğraşma, senin saçını başını yolarım.
Anne şu oğluna bir şey der misin? Ufaklığa diyor ki sen bana paralarını getireceksin. Sana dünyanın en büyük şekerini alacağım diyor ve küçücük şeker veriyor.
Anneciğim biliyorum her zamanki huyu yaramaz işte, yapacak bir şey yok. Hadi gel uğraşma bak, sonra senin saçını başını bozacak. Hadi gel.
Neyse ben elektrikli skuterımı sürmeye gidiyorum.
Bak dövüşürsünüz, yapma.
Ben gidiyorum.
Buraya gelin.
Ben gidiyorum.
Bak ya yine başladılar ya.
Anne bak abime zor ayakkabımı giydiriyorum da yapmayı da bilmiyor.
Bak vallahi bak şimdi sana çatacak, öyle deme. Teşekkür et abine. Yapma, uğraşma. Ne güzel yardım ediyor işte, huysuzluk yapmayın. Çantamı alıp geliyorum.
Ona ne dedim biliyor musun yapması için?
Para mı teklif ettin? Hii.
Ama vermeyeceğim.
Kızım çok ayıp ama ya. Dur çantamı alıp geliyorum, bekle. Hadi gidiyoruz.
Bağcıklarını birbirine bağlayayım da düşsün de görsün mü?
Abi ne yaptın ya? Birbirine bağlamış bağcıkları. Sana para mı vermiyor?
Para vermeyeceğiz zaten belliydi. Oo iyi ki düştün.
Murat hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz ya siz? Elif Sinem buraya gel. Bak Osmancan da isteyecek. Ya Murat niye elektrikli skuter çıkardı? Şimdi üçü birbiriyle dövüşecek ya. Hadi ufaklık neyse o istemez de. Elif buraya gel gidiyoruz. Hadi.
Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Skuturu çıkarmış babam. Getir şunu Elif.
100 lira verirsen bir tur attırırım. Şirin'i tabii ki de arkama bindireceğim. O benim arkama binecek. Ona para istemiyorum ama senden istiyorum. Ver bakayım.
Ne parası ya? Bir de para istiyor. Babam ikimiz aldı. Anne baba şuna söyler misiniz? Versin skuturu da ben de süreyim ya.
Elif Sinem Osmancan doğru söylüyor. Verir misin skuturu? Bir kere de o sürsün.
Hayır, babam bana karne hediyesi olarak al.
Ver, bana ne? Bana ne?
Tamam ikinize birden alındı.
Evet.
Niye böyle yapıyorsunuz? Elif Sinem bir tane ver anneciğim. Bir tur atsın. En iyisi bunu kaldırmak. Başka yolu yok. Murat şu skuturu al, bunlar birbirini yiyor hadi.
Çocuklar ikinizin de skuter. Bir sen süreceğim, bir sen süreceğim sırayla.
Şimdi zaman değil, gezmeye gidiyoruz hadi.
Bir tane ver skuter arabaya koyacağım.
Elif Sinem getir, katlıyoruz hadi Elif.
Ver bir de Osman Can sürsün skuturu.
Bak Osmancan çıldıracak ya Elif.
Bir tur sürmesem hiçbir yere gitmem. Ver Elif Sinem çabuk.
Tamam, arkama bin, arkama. Arkama bin, tamam.
Hayır Elif Sinem, Elif Sinem. Hadi yapma böyle anneciğim. Hadi sen de sür, gideceğiz, gezmeye gideceğiz hadi.
Siz arabayla gidin, ben arkanızdan bundan gelirim. Tek hızlı sürüyorum.
Hayır olmaz, hayır. Hiç güvenli değil.
Ya anne vermiyor.
Anneciğim sen kaç tur sürdün, buraya gel. Eyvah eyvah ufaklık. Ufaklık birbirlerini yiyorlar. Ufaklık neredesin? Oyun parkında kesin bu. Gel buraya. Ya sen ne yaptın, ta oraya çıktın, düşeceksin. Ufaklık in aşağı çabuk.
Oh no. Ufaklık değil Şirin.
Tamam Şirin iner misin aşağı? Hadi gel bakayım buraya. Hadi iner misin aşağı?
Elektrikli skuter mı?
Görünmüyor ki şimdi.
Elektrikli skuterımı ben de süreceğim.
Hayır sen ondan düşersin, gel buraya. Gel.
Ablamın arkasına binerim. Süreceğim ben.
Hayır hayır düşersin, gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Ağlama Allah'ım, bir Osmancan bir bu. Bak ne güzel parkta da oynadın, hadi gezmeye gidiyoruz.
Bana ne?
Şeker toplayacağız, şeker toplayacağız. Buraya gel.
O şeker.
Evet şeker, hadi bin arabaya. Aferin kızıma, tatlı kızım benim. Kızım ne yapıyorsun sen, her yere tırman. Murat şunu içeri al. Hadi. Bak ya yaramazlık yapıyor ya.
Elif, Elif, Elif.
Hii, yaramaz seni. Şeker meker yok sana. Tamam var ama uslu durursan. Bak ya şimdi de üstüne çıktı. Şirin in içeri hadi. Seni götürmeyeceğim yoksa.
Aa!
Tamam hadi. Şoför koltuğuna geçiyorsun, geç arkaya.
Arabayı ben kullanacağım, ben kullanacağım. Babam bana verdi arabayı, ben kullanacağım.
Hayır vermedi, baban içeriye gitti, cüzdanını unutmuş.
Hayır verdi, verdi, ben kullanacağım.
Vermedi, geç içeri.
Geliyor mu, gelmiyor mu, geliyor mu, gelmiyor mu?
Ben geleceğim de sen arkaya geç. Osmancan arkaya geçer misin?
Hayır.
Osmancan. Bak Roblox'tan Robux istemiştin ya, sana Robux almam bak.
İyi tamam o zaman ineyim babam sürsün, ben bilmiyorum.
Tamam, işte böyle gel bakayım, geç arkaya bin, aferin sana. Elif Sinem bak küçük kardeşin rahat durmuyor, küçük kardeşine bakar ol. Ah camın önüne oturduğun iyi olmuş. Şirin kesin camdan çıkardı biliyor musun? Dikkat et kardeşin.
Anne şu yukarıda var ya.
Tamam yukarı açık dursun anneciğim, çok sıcak. Sen ona bakar ol tamam mı?
Ben acaba niye bakıyorum be? Ben yukarıdan bakacağım. Üstü açık araba aldık. Üstü açık arabayı boşuna mı aldık? Pencerelerden mi bakacağım? Ben yukarıdan bakacağım.
Hayır. Buraya gel. Ufaklık in aşağı ufaklık. Ya Murat. Murat bunu babaannesine bırakalım biz en iyisi mi?
Tamam bunu babaannesine bırakın.
Ha uslu uslu otur şimdi. Bayram gezmesine gidiyoruz. Oho! Hadi bakalım Murat, çak beşlik.
Hadi gidelim.
Bu çocuklarla ne yaptık? Elif Sinem kardeşine bakar ol anneciğim. Sen bile yaramazlık yapıyorsun. Elif anneciğim hadi. Sonunda geldik çocuklar. Hadi inin bakalım aşağı. Elif Sinem kardeşin nerede?
Anne ufaklık uyudu araba.
Uyudu mu? Osmancan kardeşin arabada uyumuş, çıkarsana ya.
Bana ne, bana ne, Elif çıkarsın ya, Allah Allah, Elif çıkarsın, bana ne, ben çıkarmam.
Tam git çabuk o zaman. Git çabuk çekil. Hadi git. Ufaklık uyumuş. Şirin. Şirin hadi uyan, geldik. Geldik. Şeker topla.
Şeker.
Aynen şeker topla. Uyanır uyanmaz şeker diyor şaşkın.
Hayır.
Gel.
Şirin, uyan kız artık bayram harçlığı alacaksın Şirin. Bütün paraları bana vereceğim, ben sana şeker alacağım kocaman.
Ne bayram açtı be? Biz öyle konuşmamıştık. Neyse ben gideyim de şeker alayım.
Elif ne yapıyorsun? Buradan düşeceksin bak. Şirin de görecek, Şirin de yapacak kızım.
Bana ne anne ya?
Ya yapma. Şimdi o da gelecek yapacak.
Ben de ablam gibi yürüyeceğim ben de.
Şirin ufaklık dur düşeceksin. Dur dedim. <gasps> Ay dur düşeceksin. Bak düştün.
Hayır bir daha yapacağım.
Ah yaramaz Elif.
Tekrar.
Ah Elif. Ah Elif. Ver tut elimden öyle yürü o zaman. Getir elini.
Anne anne bak neredeyim?
Kız ufaklık ne yapıyorsun? Sen yine yaramazlık yapıyorsun. Gel bakayım. Sen şeker aldın mı şeker?
Ne? <laughs>
Gel buraya.
Teyze bunun içinde neden şeker yer?
Kızım niye ağlıyorsun? Aa tamam vereceğim ben sana şeker. Tamam bak çok ayıp yaptın.
Şeker.
Onun içinde şeker yok.
Yoksa yaramazlık yaparım.
Tamam gel vereceğim şeker.
Anne bu kız hep yaramazlık yapıp duruyor ya. İçeride şeker var, oradan al.
Tamam anneciğim ben onu gönderdim. Şeker aldırırım. Sen de Neriman ablanın odasına git istersen. Ne dersin?
Hadi demeyelim onu demeyelim.
Ya hadi sene git Elif Sinem ya. Git kardeşine de bakar olayım. O tarafa git dokuş.
Kız ufaklık çabuk buraya gel. Amcandan harçlık iste çabuk. Bu paralara ya yaramazlık yapıyor, şeker istiyor. Paraları bana getirmesi lazım ya.
Para istemek çok ayıp bir kere. Şeker alacağım ben.
Şekerliği ben sakladım. Sana bir şartla veririm. Amcandan harçlık isteyip bana getireceksin. Yürü bicirik.
Ya of abi ya tamam. Şekerlerin yerini söyle sonra isteyeyim.
Para yoksa şeker de yok.
Amca gel bayramlaşalım. Öpüyorum amcacığım, açlı ben istemiyorum. Abim istiyor.
Tamam ben de sana vereceğim. Gel öpelim. Gel ben de seni öpeyim.
Acaba abime vermesem mi? Vermeyeyim, ben kendim şeker alırım. Teşekkürler.
Osmancan gel sen de bakayım sana para vereyim. Kızın parasına dokunma.
Allah iki tane harçlık oldu. Ver amca, ver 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 ver.
Al Osmancan kızın parasını elleme.
Elini de öptürmedi amca.
Tamam gel ben de seni öpeyim.
Ay şekerliği getir parayı.
Şeker şeker diye tutturdu yaramaz kız. Bari ben vereyim de iki taneden fazla almasın. Çocuklar şekeri getirdim.
Ne şekerlik annemde miydi? Vermeyeceğim abime parayı. Elif'e vereceğim şekerini, bana versin.
Ya anne ya senin yüzünden harçlığı kaçırdım. Gidecek şimdi Elif'e verecek o. Bicirik.
Gel buraya. Sen bir de küçük çocuğu kandırdın mı?
Evet. Baş parayı almak için.
Şeker vereceğim diye harçlık mı vereceğim dedin?
Evet öyle söylemiştim.
Harçlığını elinden alacaktın değil mi sen?
Evet.
Tamam sen ver bakayım şu harçlığı bana. Sen harçlığını bana ver.
Hayır hayır ben vermiyorum, ben kaçar.
Gel buraya.
Bu ne ufaklık? Ablaşlığımı sana veriyorum. Skuterı sürmeye izin ver. Gerek yok ablacığım, ben sana sürdürürüm. Al paran senin olsun.
Elif Sinem kardeşini abini çağır hadi gidiyoruz. Diğer amcana gidiyoruz hadi.
Ben elektrikli skuterı şeye sürdüreceğim. Ona sürdüreceğim.
Aferin kızım sen ablasısın hadi bakayım. Kızım abini ve kardeşini çağır öyle gidiyoruz.
Abimi çağırmam ama kardeşim zaten dışarıda beni bekliyor.
Tamam hadi sen ona bakar ol biz geliyoruz.
Burada bak çocuklara bakmış bunlar.
Şeker nasıl? Şeker şeker. Ben şeker istiyorum. Şeker.
Hayır hayır ufaklık getir bakayım o şekerleri. Dişlerin çürüyecek hepsini yiyeceksin. Ağlama buraya gel.
Anne evin en akıllısı benim. Bayramlaşayım.
Geç bakalım dayınla bayramlaş. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onlar dışarı attım.
Kızım niye öyle bir şey yaptın? Hadi bayramlaş bakalım. Elif Sinemciğim. Geç bakalım. Sen şeker hak ettin. Ha, bak görüyor musun şekeri getirmiş. Elif Sinem sakın o ufaklığa verme. Elif sen de onun yaptığını yapıyorsun. Aşk olsun ama ya.
Hayır, ben bunları ufaklığa vereceğim.
Verme verme dişleri çürüyecek. Götürme Elif Sinem koy çabuk gel.
Ya da ben bunları alayım ufaklığa vereyim.
Eyvah eyvah aldı götürdü. Osmancan gel dayınla bayramlaş. Neredesin sen?
Ben de bayramlaşayım, ben de bayramlaşayım. Haçlık alayım birazcık. Dayı ver elini öpeyim bayramlaşayım. Hani haçlık ver haçlık.
Ufaklığa verdim, paranı yok.
Al seni görüyor musun ufaklık, şu paraları hep almış gitmiş.
Gel bakalım Elif Sinem sonunda evimize geldik. Osmancan'la ufaklık nerede?
Onları dışarı bıraktım.
Kızım niye böyle yapıyorsun?
Tabii ki de şaka yaptım. Arka bahçeden girecekler.
Ah yaramazlar ah. Hadi yeter bu kadar gezdik uyuyun artık.